Ben şunu anlamıyorum.
Neydi dünyanın düz olduğunu ispat eden? Magellan mı?
Dünya düz olduğunu ispat eden mi?
Hayır yuvarlak olduğunu ispat eden.
<laughs> Galile. Magellan dünyayı turlayarak bunu ispatlıyor. Galile ilk iddiayı ortaya atan diye biliyorum.
Galile'nin iddiasını Magellan mı yapıyordu?
Galile yuvarlak mı acaba diyor. <laughs> Magellan da gel lan bakalım diyor.
Abi böyle bir Instagram'da garip bir reklam furyası var. Direkt herkesin gözüne canlanacak. İşte hikaye izliyorsun. İşte Uğur ne atmış? İşte Zülal ne atmış falan. Bir anda böyle bir reklam çıkıyor. Birisi hızlı hızlı mont satmaya çalışıyor. <laughs> Bu montlar 3 tane kaldı falan. Oğlum hani hızlı hızlı hemen al git al git.
Aynen, aynen.
Oğlum bu ne heyecan.
Yaz bitiyor abi. Ay kış bitiyor abi. <laughs> Yaz bitiyor. Yanlış story çekmiş.
Hani hızlı hızlı.
<laughs> Oğlum bir de sponsorlu çıkmış.
Hani stoklarımızda son 100 tane kaldı falan.
Aynen.
Hızlı hızlı böyle montlar. Ulan ne bu heyecan?
Abi ya bak o kadar güzel bir yere getirdin ki ben de şunu düşünüyorum bak son zamanlarda çok fazla sürekli AVM'de gezerken işte böyle mağazaların önüne işte önünden geçerken falan filan ne karılar var. <laughs> Yok yok. Abi her yer kıyafet, her yer kıyafet, her yer kıyafet diyorum ki ya niye bu kadar çok tüketiyoruz abi, inanılmaz ya. Bütün mağazalar tıklım tıklım ya işte ne bileyim hiç kimsenin almayacağı bir tişörtten bile 100 tane çeşit var ya. Her mağazada böyle milyonlarca. Şeyden korkuyorum. Bir gün ya iplik biterse. <laughs>
<laughs> Rüyalarına giriyor yine. İplik, iplik.
Makaracı Peri vardı ya. <laughs> Sonuna geldik. Kıyafet falan demiş ki aklıma şey geldi. Bu sana girişte anlatacağım anıydı. Abi inanılmaz bir olay. Bundan bir 6-7 sene önce herhalde gazetede bir arkadaşımla oturuyoruz. Uzun zamandır işte evde falan giydiğim bir tişörtüm vardı. Hiç onu böyle iş yerine giymemiştim. O gün onu giymişim. Tamam mı? Gittim. <laughs> Giymişim. Haberim yok. Arkadaşlar böyle muhabbet ederken şey dedi. Güzelmiş dedi üstündeki. Eyvallah kanka falan filan. Hani böyle üzerinde giyilen bir şeye bir övgü falan gelince insan bir şımarır ya. Ben de öyle bir duyguya kapıldım. Seviyorum ya bunu dedim. Böyle genellikle dışarıda falan giyiyordum. İş yerinde hiç giymiyordum. Bugün giyeyim dedim falan yaptım böyle. Geriliyorum hani tişörtüm beğenildi falan diye düşünerek. O dedi ne markası biliyor musun dedi. Baktım böyle kanka burada böyle bir kartal resmi gibi bir şey var. Altına star bir şeyler yazıyor. Ay bilmiyorum ki dedim ya bir yerden hediye falan gelmişti falan filan yaptı böyle tamam. Kanka ben onun ne markası olduğunu biliyorum <laughs> dedi. Ne dedim? İnegöl'de kereste fabrikası.
İzotaş falan yazıyor.
Kardemir Karabük yazıyor. Milan forması diye Milan gaz giymiş. Inzaghi forması ya yeni çıktı. Kanka ben böyle bir kaldım, ben dedi çalıştım İnegöl'de. <laughs> Orada.
Ben fabrikadan hediye gelmiş. <laughs> İş görüşmesine gitmiştim.
Ya dedim ki birader bahtımı sikeyim ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ben de hemen şey yaptım. Aa demek ki hediye gelmemiş. Nereden gelmişse bana ya.
Hemen orada çalışmıştım bir arada.
<laughs> Onlar çok büyüttü işi. Oo. <laughs> Şimdi Zara'ya rakip oldu onlar. Abi çok utanmıştım ya. Bir de aynı şekilde bir dönemde <laughs> ya ben de niye hep böyle şeyleri giyiyorum? Kanka Özdilek'in <laughs> bir tane şeyi vardı böyle tişörtü ama o zamanlar hiçbir yerinde hiçbir şey yazmıyor ve kumaşı çok güzel cidden böyle yumuşacık bir kumaştan bir tişörtü vardı. <laughs> Ve <laughs> bir yere gitmişim.
Turuncu mu?
Genç baksana bir buraya. <laughs> Bizim acı sos vardı diye. Ya yok ama çok güzeldi. Onu da giyiyordum <laughs> mesela. Onu da bir arkadaşım fark etmişti. Ama o bu kadar hani şok <laughs> olmamıştım yani.
Ama bu tip şeyler tamam ama evde giyecek şeyler değil mi? Mesela işte Bursa Çimento diye bir güzel bir hırkan var ama evde giyersin değil mi?
Evet.
Hani böyle.
Taş gibi hırka. <laughs>
<laughs> Hani Bursa Çimento. Abi bir şey söyleyeceğim. Bursa Çimento niye hırka yapıyor? <laughs>
Abi ama şimdi şöyle oluyor bazen. Hayat böyle bir şey değil ki. O gün onu giymişsin mesela üzerine arkadaşın arıyor. Hadi gelsene kanka üstünü değiştirmeye üşeniyorsun. Gidiyorsun. O da kel alakamı seni kervansaraya götürüyor. <laughs> Alakasız böyle bir durumun içine sürüklendiğim çok oluyor.
Kervansaray. Osmanlı'da mı yaşıyorsun?
Seni Darülfünun'a götürüyor. Hayır hiç böyle başına bir şey gelmedi. Benim mesela çok oldu abi böyle ya. Çok kel alaka mesela. O gün pasaklılığım üzerimde veya işte ne bileyim dediğin gibi bir şey giymişim. Eşofman üzerine çamaşır suyu dökülmüş daha önce. Umurumda değil ama hani arkadaşlar böyle bir iki laflayacağız kapı önünde falan diye.
Abi benim şöyle bir hikayem oldu.
Abi onlar da hadi gel Bursa'ya gidiyoruz falan. Abi bir anda o donla <laughs> çok bambaşka bir ortama giriyorsun.
Abi benim şöyle bir hikayem olmuştu üniversitede. Abi bir gün sabah kalktım işte derse gideceğim. Zaten geç kalmışım standart üniversite. Ve kalktım abi banyoya girdim. Çıktım tamam mı? Hazırlanacağım. Abi donum kalmamış. Donum kalmamış. Ve donsuz gittim abi derse. Abi donum yok.
Ciddi misin?
Hani kalmamış, hepsi pis. Hepsi pis, hepsi kirli de. Direkt pantolonu geçirdim. Akşam pişik olmuşum. <laughs>
Mesela şey mi daha mantıklı? Donun kalmadığında don giymemek mi daha mantıklı yoksa kirli donu alıp dönüştürüp
Abi şöyle bir soru soracağım sana. Mesela evde şeker çay bittiği zaman gidip komşudan istiyorsun. Şimdi diyelim ki donun kalmamış. Gittin abi yan komşuya. Bu ayıp mı sence? Hani sen böyle bir şey yaşasan.
Ha.
Oturuyorsun abi evde. Yan komşun geldi. 26-27 yaşında sen erkeksin. Bir tane kadın geldi. Ya işte fazla donunuz var mı? Donum bitmişti. <laughs> Hani
Bak bak bu hikaye şöyle olur muhtemelen. Kapı çaldı. <laughs>
Çıkarıp kendi donunu veriyor. Abi ya bu istenmeli mi?
Çok iyi. <laughs> Şey veriyor. Bursa çimento donu.
İzotaş.
İnegöl kereste diye. Abi.
Ama bu normal mi? Karşılar mısın? Yani mesela geldim abi. Beni bir kadın hayal et işte.
Hı.
25-26 yaşında. Normal standart bir kadın.
Allah Allah. Geliyorum.
Sıkıştırdı yukarı. <laughs>
Belli oluyor mu ya?
Abi bak şu algıyı senin yüzünden yıkamıyoruz abi.
Kapıya vuruyor.
Şöyle bir algı var kadınların gözünde. Bir erkek evde yalnız kaldığı zaman mutlaka mastürbasyon yapar. Hayır abi.
31'de çekebilir.
Dur abi ben şimdi kendi evimdeyim. Uf ya donum bitmiş. <laughs>
<laughs> Bu ne amına çakmağı kaybetmiş gibi donum yok ya. Allah Allah. Nerede bu don?
Ya of, donum yok ya. Gidip karşı komşudan don isteyeyim.
Ama karşı komşuya da donsuz gideyim.
<laughs> Abi öyle bir çıkmaz yok mu?
<laughs> Evet.
Donsuz.
Evet.
Eşofman var.
Allah Allah. Kim ki bu saatte? Amına koyayım, komşunun donu bitip gelip benden isteyecek değil ya. <laughs>
<laughs> Oldu olacak donumuzu da alsın.
Ulan ya. <laughs> Dur dur, aklıma bir şey gelse sen çalma kapıyı. Allah nerede bir donum ya? <laughs>
Ne don?
Bir hırsız girmiş apartmanda, herkesin donunu çal.
Dur abi ben senaryoyu başa alıyorum.
Ha.
Of ya donum yok. Karşı komşudan istesem acaba garipser mi? Yok ya Uğur bizim çocuk. Çık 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 çık.
<clears throat> Hayır olsun. Kim ki acaba bu saatte? Açayım o zaman.
Sanat filmi mi?
<laughs> Çıkırt.
Ha Uğur ne haber?
İyi.
Ya yanlış anlama da okula gideceğim. Yani temiz çamaşırım kalmamış da. Fazla var mı?
Var var, sen geç banyoya. <laughs> Bazı şeyleri mesela nedir o? Bazı ürünleri mesela ben mağaza baskısı yüzünden bakamıyorum, inceleyemiyorum. Sende de öyle oluyor mu? Mesela gidiyorum, tamam mı? Şey var orada. Üzeri ananaslı boxer'lar.
Tabii üstünde acı biber falan var.
Ha falan. Böyle değişik değişik. Bakmak istiyorum ama çok böyle sanki şey gibi. Ulan hani şov mu yapıyorsun geldim? Boxer bakmak ne?
Abi niye? <laughs> Sen orada birileri var.
<laughs> Anladık, sikim var, anladık.
Kanka dün şey izlerken, Fatih Altaylı izlerken aklıma şöyle bir şey geldi. <clears throat> Ben sürekli programlara böyle tweet atıyorum ya. Ulan dedim.
Okuyorlar mı?
Bazı çoğunlukla okuyorlar. Yani 10 tane attıysam 5 tanesi okumuş. Çoğunluk olmadı bu arada, yarı yarıya oldu.
Oğlum. <laughs> Oğlum iyi bir çoğunluk ortalamaya baktığın zaman.
<laughs> Hangi programa atıyorsun? Matematik ve biz. Ama Fatih Altaylı'dan çekiniyorum. Ona yorum yapacağım. Yapmayı düşün.
Ha bu ne falan diyebilir bir anda.
Yani arkadaşım izleme. <laughs>
Geri zekalı. <laughs>
Aynen. Bana yazıyorsunuz. Yazmayın. Abi şöyle bir hayırsız arkadaş tipi var. Hemen gözünde canlanacak. Abi sürekli başka numaradan arıyor. <laughs> Sokakta benzinlikçiden at çocuklar telefonu istemiş seni arıyor işte, ne bileyim.
Ha. Aga ne yapıyorsun?
<laughs> İşte durakta bekleyen adamdan seni arıyor, anladın mı?
İyi.
Çok insanı tedirgin eden bir şey değil mi? Mesela kanka aşağı insene muhabbet edelim. <laughs> Abi böyle bir takılma şeklim var.
O nasıl bir diyalog lan?
Yani kanka gel aşağıya. Geldim sizin kapının önüne.
Oğlum eve gel.
Ha? İşte gel.
Eve gel.
<laughs> Ya işte bu tedirgin ediyor, anladın mı?
He?
<laughs> Eve geleyim demiyor işte.
Kilitlendi orada. Şunu anlamamışımdır. Kola çekirdek.
<laughs> Biz çok yaptık ya.
Abi ben hayatımda ya bir sefer veya işte iki sefer, maksimum iki sefer yani.
Bak sana çok önemli bir tespit söyleyeyim mi? Bir insan hayatından sahilde kola çekirdeği çıkarmadığı sürece mal mülk sahibi olamıyor. <laughs> Kanka kola çekirdek <laughs> fakirliğin vücut bulmuş hali gibi bir şey.
Abi kola artık pahalı lan.
Gerçi artık öyle de. Yani ben böyle çok uzun yıllar hayatımda bunu yaptım ve o dönem hiç yaşamamış gibi hissediyorum.
Kola çekirdek. Abi kolanın şöyle bir özelliği yok mu? En fakir insan da içebiliyor.
Evet.
Hani dünyaların zengini ol.
<laughs> Milyar milyonun olsun. Çocuk gibi örnekler veriyor. Mesela dünya başkanı ol.
Abi o zaman da mesela içtiğin kolanın markası aynı.
Evet evet.
Acaba onun kolalarıyla bizim kolamız aynı mı Coca-Cola mesela?
<laughs> Bence aynıdır.
Hani mesela şu an Amerika'da Donald Trump'ın veya işte George Bush'un <laughs> Bill Clinton.
Hı. <laughs> Çok iyi.
Kimdi oğlum Amerika'nın başkanı?
Şu an mı? Biden.
He, Biden'ın içtiği Coca-Cola ile senin şu an bakkaldan aldığın kola aynı mı acaba ya?
Kanka Biden, bak ulan süper bir şey getirdin aklıma. Trump ya da Biden, tam hatırlamıyorum hangi ikisinden biri. Beyaz Saray'a bir kola düğmesi yaptırmış, biliyor musun? Bir düğmesi varmış. Ona basınca kola getiriyorlarmış.
Ha bunlar büyük yalanlar ya.
Günde 30 30 35 tane kutu kola içiyormuş.
Ya. <laughs> Söylentiler üzerine.
<laughs> Abi kesin bilgi internette yazıyor diyorum.
Abi söylentilere bak ya.
Abi ben niye hayatımda böyle garip garip söylentiler duymuşum? Ama duydum ben bunu böyle.
30-35 tane kutu, bir de kutu kola.
Evet Light hem de. Mesela şeyde de o takıntı varmış.
Oğlum saçmalama. Abi kutu kola içen...
Neydi? Bill Gates. Bill Gates'te de varmış. O da sadece kutu kola içermiş Light.
Abi sana dünyanın en abartılmış yemeğini söyleyeyim mi?
Evet.
En abartılmış yemeği. Kruvasan.
Abi nasıl ya?
Abi bırakın bu işleri ya.
<laughs> Nasıl ya?
Abi saçma ya. Hani bir insan kruvasan yiyorsa abi zengindir.
Kruvasan bana şöyle geliyor.
Sevgilisiyle evli olmadan aynı evde yaşıyordur mesela. Hani böyle bir hava veriyor bana.
Bence bak kruvasan ne biliyorsun?
Bir tane Apple laptopu vardır.
Kaliteli atıştırmalık. Kaliteli atıştırmalık. Yani hani kruvasan mesela şey değil. Mesela, kahvenin yanına 9 paket kruvasan almaz, anladın mı alan kişi? Bir paket alır. Hani onu yer falan filan. Hani böyle kaliteli bir atıştırmalık gibi geliyor bana. Ama Amerikan efekt. İşte uyanıyor sabah kahvesi.
Kruvasan, sade kahve.
Hani bana öyle geliyor. Mesela Amerikan filmlerinde izliyorum. Eskiden kruvasan da değil. Kuru pasta yiyorlar. Böyle sabah uyanır kahve yanına birkaç tane tatlı kuru pasta.
Hafif geçiyorlar değil mi?
Aynen dedektif hemen gidiyor işte cinayet yerine falan.
Biz abi şey doymamız lazım. Hani doyduk mu ya falan.
<laughs> Ya, abi güne doyarak başlamak ne ya?
Hani
Acıktı mı pezevenk? <laughs> Bir acıkaydın. Bu şeyde ne düşünüyorsun mesela gözlük takanların böyle çok bir anda entelektüel gözükmesi. O etkiye inanıyor musun?
o bence eski bir klişede kaldı ya.
Klişe ama bana hala öyle geliyor.
Artık sanmıyorum.
Mesela görüşlerine önem vermediğim böyle biri bile taksa gözlük böyle bir aa buna haklı mı acaba <laughs> falan oluyorum yani.
Abi dünya düz mü sence?
<laughs> Abi bu kadar hızlı bir geçiyor. <laughs>
Abi ben geçen Twitter'da bir sayfaya denk geldim.
Gözlükten bir şey söyleyecektim ya.
Abi o kadar güzel kanıtları var ki adamın. Abi niye böyle bir fikri savunan bir kesim var ya?
Bak aslında burada ben şöyle bir şey görüyorum. Yani bu tarz şeylerin ortaya çıkmasının sebebi aslında kurumlara olan güvenin sarsılmasıyla alakalı bir şey. Kimsenin oturup da dünyanın düz olacağını düşünmesi bana çok mantıklı gelmiyor da şu. Şuradan çıkıyor bence bu tarz fikirler. NASA bizi kandırıyor olabilir mi? Nasıl yani? <laughs>
<laughs> Hani espri yapıyor.
Yok cidden NASA bizi kandırıyor olabilir mi? Veya işte mesela adamlar iyonosfere şey gönderiyor işte bu HAARP şeyle iklimleme muhabbeti var ya. HAARP'la deprem mi yapıyorlar? Yani kurumlara olan güvensizliği mi sonucu böyle insanların götünden uydurduğu şey.
Abi.
<laughs>
<laughs> Abi ben
Çok kaliteli bir analiz.
tamam farz edelim ki bugün mesela işte herkes toplandı. Amerika, NASA, Rusya falan toplandı işte. Sputnik ordusu. Arkadaşlar bu zamana kadar yanılıyormuşuz. Dünya düzdür.
Çok iyi.
Yani bizim hayatımızda ne değişecek mesela şu an dünya düzse?
Arkadaşlar size <laughs> iki haberim var. Biri iyi, biri kötü. Hangisini söyleyeyim?
Abi dünya
Kötü haber dünya düzmüş. <laughs> İyi haber ama bizi düzmemiş.
bizim hayatımızda ne değişti ki dünya düz olsa?
Az önceki şakam bence anlamadım.
Yani.
Çok komikti. Dünya düzmüş.
<laughs> Anladım abi de.
Ha, tamam. Ha.
<laughs>
<laughs> Anladım abi de komik değil. Ya ben onların kanıtlarını okudum bir ara biliyor musun? Şeyden falan bahsediyorlar. İşte dünya eğer yuvarlak olsaydı uçakların rotası bu şekilde olmazdı falan filan bir şeyler diyorlar da.
Aynen aynen.
Ama ben bunları nasıl diyeyim çürütemiyorum abi. Ben uçağın rotası normalde nasıl olması gerektiğini de bilmiyorum.
Yuvarlak olduğunu nasıl çürütüyorsun? <laughs> Ya ben abi kim ne derse <laughs> kim ne derse ben ona inanıyorum abi.
Abi, bilimsel görüşe bak. Abi bana ilk yuvarlak dendi. Ben ona inanırım. İlk düz denseydi.
Ya şeyde falan çok saçma işte. Dünya bir öküzün boynundaymış da o hareket edince deprem oluyormuş falan filan.
Bir de öyle çıkıyormuş amına koyayım.
<laughs> Güzel öyleymiş.
Nasıl? Arkadaşlar son gelen bir habere göre dünya düzdür diyenler yanıldı. Ama yuvarlaktır diyenler de çok da haklı değil. Ya bilmiyorum biz bunları...
Abi ne fark eder ki ben oradayım yani.
Ya hayır işte kanka hayır orada ama şöyle şeyler diyorlar mesela.
Bana ne abi?
Senin şeyini de ben anlatıyorum. <laughs> Diyor ki işte dünyanın o çeperi mesela düz olduğunu düşün. O çeperi uç kısımlar oraya gidilmemesi gerekiyor. Hani işte dünyanın düz olduğunu anlamayalım diye. Oralarda işte önemli madenler var. Anladın mı? Veya işte oraya girişe izin verin.
Ha. <laughs> Bir dakika. Önemli madem. Hani
<laughs> Sensörle okutuyor. Tut tut tut. Önemli maden.
bu zamana kadar bulamamışlar mı orayı?
Ya abi ben şunu anlamıyorum.
Neydi dünyanın düz olduğunu ispat eden? Magellan mı?
Dünya düz olduğunu ispat eden mi?
Hayır yuvarlak olduğunu ispat eden.
Galile. Magellan dünyayı turlayarak bunu ispatlıyor. Galile ilk iddiayı ortaya atan diye biliyorum.
Galile'nin iddiasını Magellan mı yapıyordu?
Galile yuvarlak mı acaba diyor. <laughs> Magellan da gel lan bakalım diyor.
Mesela abi ona nasıl güvenebiliyorsun? Belki böyle tam yolculuk uzun sürdü, uykusu geldi. Kafa da güzel.
Hı.
Anlamadı belki. Ay, yuvarlakmış dedi. Lan düz mü lan bu dünya falan filan. Ay yuvarlak dediler geçtiler belki.
Ben şunu anlamıyorum abi. Düzdür diyenler. Sizin niye bir fotoğrafınız yok? Hani iki tarafı da yalancı diyelim. <laughs> Yuvarlaktır diyenlerin en azından fotoğrafı var.
Abi
Siz...
onların da gerçek olmadığını iddia ediyorlar.
Hayır, hayır. Tamam düzün fotoğrafını çek o zaman.
Abi nasıl çekecek? Ben ne yapıyorum abi? Uzaya mı gidiyorum diyecek adam.
Git amına koyayım. <laughs> Yani.
Abi düşünsene bak böyle bir masraf yapıyorsun işte. Dünya düz diyenleri çıkarıyorsun uzaya. Hani büyük masraflar, dolarlar, uçaklar falan. Çıktım mesela yuvarlakmış ya, tepki şu. He. Hani
Ha. Ama tam da yuvarlak değil sanki değil mi? Ya ne bileyim abi bana şey geliyor. Bunların yani hala nasıl diyeyim? Şöyle bir şey var bak. 21. yüzyılın böyle bir sorunu var. İşte buna aslında şey deniyor. İçinde bulunduğumuz çağ post-truth. Yani hakikatin <laughs> İzlemeyin arkadaşım.
Teke tek.
Biz böyle konular konuşuyoruz.
Teke tek.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Ama cidden bak hemen bilimsel şeyini de söyleyeyim. Bilimsel değil de felsefik. İçinde bulunduğumuz çağ aslında ne biliyor musun? İnsanların öngörüsü neydi? İnternet sayesinde insanın bilgiye erişimi kolaylaştıkça insanlar daha bilgi olacaktı. Sav buydu, iddia buydu ama tam tersi oldu. O kadar fazla bilgi ağı var ki aslında gerçek bilgiye ulaşamıyorsun. Yani şu anda bugün haberlerde duyduğum bir haberin bile aslına ulaşamıyorsun abi. Artık bu kalabalık durum doğruluğunu teyit etme imkanını ortadan kaldırdı. O yüzden adam bunu bile teyit edemiyor, anladın mı? Dünyanın düz mü yuvarlak mı olduğunda bile kendine ya evet diyemiyor yani. Böyle bir sıkıntı var. O kadar büyük bir kirlilik var.
Sence?
Bence düz. <laughs>
Teke tek.
Evet sevgili sayın seyirciler, bu akşam da Teke Tek'in sonuna geldik. Kimine göre düz, kimine göre yuvarlak. Düz diyorsan izleme arkadaşım. <laughs> Ulan ya. Ama bir canımız sıkılır ha. Düz çıksa.
Yani bir sigara yakarsın değil mi bunlardan?
Aynen.
Falan böyle.
Şey diyorsun mesela. Ay da mı yok? Ha, ay var. <laughs> Ay var mı? Ha, iyi bari.
Ay var mı?
Bence var.
Ayın da gerçek olmadığını iddia eden bir kesim var. Hep ışık yansımasıymış o.
<laughs> Abi bu insana garip ya. Ya bir de bu bilgiyle ne yapacaksın mesela? Mesela bana bir mail geldi. Gizli işte. Tek tek. <laughs> Öyle bir mail.
Maile basıyorsun öyle bir ses.
<laughs> Yok, mail gelince bildirim sesi. Tek tek. <laughs> Geldi. Çok işte 51. bölgeden bir bilgi sızdı. Dünya düz. Yani abi ne bileyim.
Uğur Mr.
Dediğin gibi.
Dinar.
Ha. The world is
Don't tell anybody. Kimseye söyleme.
düz ne demek lan? <laughs> Yok. The world is not çember ne demek?
Don't.
Daire ne demek?
Hadi pis.
<laughs>